Arkadaşlar, biz Turluk köyünde yaşıyoruz. Burası taşıyıcı ana su kanalı. Bu kanaldan bize su yetişmesi lazım ama bize yetişmiyor. yirmi altı senedir su sıkıntısı ve su izdırabı çekiyoruz. Bu taşıyıcı kanal. Burada da bize gelen binlik bize gelen binlik kanal ama maalesef su bize yetişmiyor. Burası D S'ye ait fakat birlik olarak Fırat Sulama Birliği'ne ait. Defalarca derdimizi söyledik ama kimse bizi aldırmadı, dinlemedi. Bu sıkıntıyı